Evet, İz Televizyonu izleyicileri merhaba. Tarihte Konak programımız başlıyor. dokuz Eylül Üniversitesi Edebiyat Fakültesi öğretim üyelerinden Profesör Doktor Ergün Laflı yine stüdyomuzda, yine konuğumuz. Geçen hafta Fettah Camisi'ni gerçekten çok ilgi gördü. Biz birçok izleyicimiz bize yazdılar ve dediler ki Balkanların Savaşı'nın sonrasında e, Türk Müslüman e, halkının İzmir'de, Basmane'de, Fettah Camii'nde barındığını bilmiyorduk dediler. İşte biz bugün yine bilinmeyenleriyle Salepçioğlu Camisi'ni anlatacağız. Salepçioğlu Camii birçok kişinin çok yakinen bildiği bir camidir. Üstelik e, ben bilirim küçüklük yıllarımdan, çocukluk yıllarımdan ya Saat Kulesi'nin önünde buluşulurdu ya da Salepçioğlu Camisi'nin önünde, Salepçioğlu İşhanı'nın önünde buluşulurdu. İşte o merkez noktalardan biri Salepçioğlu'nu bugün anlatacağız. Ee, özellikle e, barok en son stili örneklerinden Kemeraltı Camisi için neler söylerdiniz hocam?
Evet, bugün aslında Salepçioğlu'nun bilinmeyen yönlerinde tabii ki değineceğiz. O tabii daha çok ilgi çekiyor. Hani onu duymak işte e, ya da işte resimlerle açıklamak ama bilinen yönlerinden de tabii ki bahsedeceğiz. E, onları da özetleyeceğiz camimizle alakalı olarak. E, evet, dediğin gibi doğru söyledin. E, bu cami, yalnız şeyi de hemen ayırt edelim. E, bir Kemeraltı camimiz var. O farklı tabii ki. Haftaya onu konu edeceğiz. Çok uzak değil Salepçioğlu'na. E, Salepçioğlu'nun bulunduğu mevki Kemeraltı. E, dolayısıyla ikisi ayrı şeyler tabii. E, bir de şunu hemen ekleyelim. Sorduğun soru çok doğru. Barok stilinin e, İzmir'deki e, geç Osmanlı'nın en geç dönemine ait olan e, en belirgin örneğidir Salepçioğlu. Bu doğru mudur diye düşündüm. Evet, gerçekten öyle. E, İzmir'de e, Doğu ve Batı mimarisini üslupsal anlamda, eklektik anlamda, mimar, sanat tarihi anlamında en iyi yansıtan, o e, efendim kombinasyonu bize en güzel veren cami bana göre Salepçioğlu. O yüzden bilinmeyen yönler ama bildik, bildiğimiz yönleri de tekrarlayarak, özetleyerek daha ziyade böyle bir program bakalım inşallah yapacağız eğer slaytlarımızla başlayabilirsek.
Yine ilk önce nerede olduğuna bakacağız herhalde, değil mi?
Evet, e, ya da işte dediğim gibi adres üzerine duracağız. Bizim programımızın e, logosu ve şey girişi. Evet, şöyle kısaca şunu hemen e, söyleyelim. E, demin sen çok güzel söyledin, eskiden dedin e, Salepçioğlu'nun önünde buluşulur dedin. İşte söylediğin yıllar yetmişler seksenler, çok doğru, İzmir için bir markaj. Ama bu Osmanlı için de geçerli, Osmanlı'nın son dönemi için. Ama farklı isimlerde de var. Hacı Ahmet Said Salepçioğlu olarak da biliniyor. Salepçizade Hacı Ahmet Ağa tarafından yaptırılan. E, dikkat ediyorsak Osmanlı'nın çok artık en son yılları bin sekiz yüz doksan yedi bin dokuz yüz beş yılları, çok uzun sürüyor inşaatı. E, gördüğünüz üzere e, sekiz sene sürüyor. E, tarif edilirken İzmir'e ilk kez gelen birisi için Kemeraltı Çarşısı'nın batı girişi de bulunan camidir Salepçioğlu Camii. Devam edelim. <clears throat> E, günümüzde Kemeraltı'nın e, en başlıca cadde Anafartalar Caddesi, Birinci Beyler Sokağı ve Kestane Caddesi arasında kalan kısmında. Ee, sen, sen demin söyledin, Salepçioğlu İşhanı dedin, ee, Osmanlı zamanı çarşısı ee, ve ile Kemeraltı ile cami arasında geçiş sağlamakta bu kısım. Ee, fakat tabii bu etrafta şimdi beton çarşılar, betonlar yapılan çarşılar bulunduğu için biraz caminin görüntüsü eski ihtişamını, o, e, geç Osmanlı'daki e, anıtsal efektin, anıtsal etkisi birazcık daha azalmış durumda. Çünkü oradaki o beton biraz, e, tahmin ediyorum benim yetmişli yılların bir işhanı, oradaki efekti azaltıyor. Devam edelim. Evet, bu seferki harita biraz daha az detaylı, biraz yukarıdan da oldu. E, tam şeyini bulamadım maalesef. E, noktayı umarım izleyicilerimiz e, YouTube'dan e, algılayabiliyorlardır. E, ama en azından buradan şu söylenebilir. Kemeraltı dokusunun bittiği nokta, batı, güney batısındaki bittiği noktada bu camimiz mevcut. Etrafında tabii çok bol miktarda e, tarihi e, efendim e, tescilli yapılar, tarihi mahalleler, dokular, sokaklar mevcut Salepçioğlu'nun. E, ama aynı zamanda kıyı çizgisine çok yakın. Yani limandan çok uzak değil. E, geç Osmanlı dönemi liman e, bölgesinden çok çok uzak değil. E, ama mesela Alsancak'a oldukça uzak. E, daha ziyade yakın olduğu kısım işte ne diyelim İkiçeşmelik bölgesine göre kuş uçumu daha yakın. Devam edelim. Evet, adresi de ben yazdım. Uğur Mahallesi. E, Doktor Faik Muhittin Adam Caddesi kırk sekiz numarada bulunmakta. Bugünkü resmi adres bu camimizin. Devam edelim. Kemeraltı içinde dediğim gibi. Demin söylediğim üzere Hacı Ahmet Ağa'nın vasiyeti gereği tarihçesine değinecek olursak, İzmir Kadısı Mehmet Emin Efendi'nin nezaretinde yapılan bir cami bu. Demin söylediğim gibi sekiz sene sürüyor.
E, hatta bazı kaynaklarda, iki tane kaynakta bunu gördüm. bin dokuz yüz beş yılında minaresi tamamlanıyor. bin dokuz yüz yediye kadar inşaat devam ediyor. Üst kat cami, alt kat ise medrese. E, medrese bugün tabii mevcut değil ama onun o basman seviyesinin yüksek olması biraz onunla alakalı. bin sekiz yüz doksan üç yılı vakfiyeye göre Salepçizade Ahmet Ağa'nın yaptırdığı yazılmakta vakfiyesinde. Mektebi de var tabii ki, dini mektebi, medresesi, dershanesi hemen alt katında bulunmakta. Ee, tabii seksen adet dükkan ve iki adet de hanın gelirleri e, efendim e, hanisi olan Salepçizade Ahmet Ağa tarafından dükkana bırakılıyor. Tabii bu hani e, bu camiyi e, bir şekilde e, idame edebilmek için vakfını. E, bölgede iki tane eskiden han var. Bu geç Osmanlı'da. Bir tanesi Büyük Salepçioğlu, diğer Küçük Salepçioğlu hanları. Bunlar e, bugünkü Salepçioğlu çarşısına dönüşmüşler. E, tabii bin dokuz yüz yirmi dörtte medrese olan alt kısım kapatılıyor. Arkasından e, bu böl-, bölüm e, Güreş İhtisas Kulübü olarak önce, daha sonra da Yeşilay Cemiyeti olarak efendim bin dokuz yüz kırk beş altmış yedi yılları arasında kullanılıyor. E, alt kısım bin dokuz yüz seksen beşte tekrar ibadete açılıyor ve bugün de günümüzde zemin kat Kur'an kursu olarak hizmet vermekte. Devam edelim. <clears throat> Mimarisine bakacak olursak dediğim gibi yapımız ana girişin iki yanında, dışarıda ve içeride iki yanda dört adet mermer çeşmesi ile bizi karşılamakta. E, efendim, e, tavan merkezi dört adet yivli dökme demir kolon tarafından taşınan e, bir volta döşeme ile e, inşa edilmiş. E, avlusunda demir korkulukları destek olan ve kırmızı taştan yapılmış babalar bulunmakta. Doğu cephesinde e, camide kullanılan kırmızı taştan yapılmış bir de havuz bulunmakta. Bugün havuz duruyor. E, gittiğim zaman bizi e, hemen dikkatimizi çeken bir konumda. E, son cemaat yeri var. Dikdörtgen plan, az sonra resimlerini göreceğiz. Bu kısım üzeri üç kubbeyle kapatılı. Bu on dokuzuncu yüzyıl sonu yirminci yüzyıl başında çok tipik olan bir uygulama. E, efendim caminin dış duvarları mermer ve koyu e, renkli e, yeşil taşlarla, serpantin dediğimiz taşlarla kaplı. Bu çok önemli. İzmir'de tekil rastlanan bir durum, ünik bir durum. E, caminin dışına çok güzel bir kontrast vermiş olan bir durum bu. Çok eşine az rastlanır bir durum. E, pencere ve kapıların söbe ve kemerleri geniş satıhlı mermerlerle, kubbesinin içerisi ise kırmızı, yeşil ve kahverengi, kahverengi renklerdeki kalem işleriyle bezenmiş. İçinde caminin altlı üstlü iki sıra pencere, çok büyük pencereler ve kubbe biçimindeki küçük, küçük çifter pencereyle aydınlatılmış. Ee, iç cephe renklerinde ise daha çok yeşil tonlar hakim, tıpkı dışarıdaki dış cephedeki serpantin taşlar gibi. Duvar ve kemer süslemeleri ile ayaklarda yine çerçevelenmiş. Bunları az sonra slaytlarımızda göreceğiz. Devam edelim.
<clears throat> Bir resim gelecek hemen. E, bu açıdan bakıldığında camiye hakikaten e, o anıtsal e, efektin zamanında ne kadar güzel kondurulduğu gözükmekte. Tek minareyle, minaresi dediğim gibi önce tamamlanıp sonra cami tamamlanıyor diye rivayetler bulunmakta. İnşaat çok uzun sürüyor. İnşaatın uzun sürmesi tabii caminin sanat tarihi yönünün çok yoğun olmasının da etkisi var. E, gördüğünüz gibi iki e, merdivenle e, üst basman kısmına, podyuma çıkılmakta ve dış cephesi mermer ile birlikte serpantin olarak tarif ettiğimiz yeşil renkli İzmir'e has olan bir taş ile kaplı. Dolayısıyla camimiz sarı ve e, sarı, beyaz ve e, efendim yeşil tonların kontrastından oluşmuş bir dış cepheye sahip. E, tabii onu da barok bir takım süsleme unsurları ile kombine ederek gerçek bir sanat şaheseri yaratmışlar on dokuzuncu yüzyıl sonu yirminci yüzyıl başında. Devam edelim. Dikkat edersek e, minaremizin e, ve e, kubbemizin ve minaremizin yükseklikleri oldukça dikkat çekici. Özellikle kubbemiz e, hem çapı hem de yüksekliği açısından İzmir'de tekil. Bu cephe çok özel bir cephe. Biz bu cepheden çok fazla bakmıyoruz camiye. Biz daha çok o bir cepheden bakıyoruz. Ama bu cepheden baktığımızda şu anda tabii e, kıble kısmı gözükmekte ve yandaki pencereler ve üst pencereler. E, hakikaten çok anıtsal bir e, efendim e, etkisi bulunmakta cami yapısının e, için e, özellikle harem kısmının e, yüksekliği, yüksek tavanlılığı ve kübik formu e, yine dönemin tipi, yirminci yüzyılın başının tipi. İstanbul örnekleri de var bu döneme ait olan. E, yine e, hani İzmir'deki ama son baron son örneği açıkçası geç Osmanlı dönemindeki. Etrafta da yine selviler dikkatimizi çekmekte ama onlar daha sonraki dönemler. Devam edelim. <clears throat> Bir de buradan e, göstermek istedim. Biraz daha yüksekten, karşıdaki binanın üst katından. E, burada da podyumu görmekteyiz. Bir podyum üzerine çıktığındaki anıtsal efekti ve arkada Kadife Kale ile olan kontrastı görmekteyiz. Ne kadar güzel kondurulmuş mimari üslup açısından. E, tabii e, iki tane e, e, efendim şeyde basamaklarda, merdivenlerde e, podyuma e, çıkarkenki yarattıkları efekt yine batıdan e, İzmir mimarisine geçmiş olan bir efekt, bir etki unsuru. E, podyumun tabii tabanı beyazlar, dış cephe yeşil ve beyaz kombinasyonu. E, bu yönüyle dediğim gibi İstanbul cami mimarisine paralel e, bir barok üsluptaki cami, cami örneği. E, yan tarafta e, yeşillendirmelere baktığımız zaman aralarda tabii palmiyeler dikkatimizi çekmekte. Bu da İzmir camilerinin yine olmazsa olmazlarından biri. E, oldukça sık rastlanan, aslında bu da oturup çalışılması gereken bir şey, İzmir cami bahçelerinde kullanılan bitki çeşitleri. <clears throat> Devam edelim.
Ben bir kez de e, efendim e, şey koymak istedim. Çok etkileyici üç tane e, küçük e, efendim kubbemiz, orta kubbe yine e, dikkat ediyorsak çok yüksek, e, üstlerindeki e, şerefelerle bezenmiş e, bronzdan. E, onların üç, dördü de orijinal. E, diğer barok süslemelerle, mermer barok süslemelerle, e, özellikle sivri uçlarıyla e, bir e, hareket kazandırmışlar cepheye. Böyle ince bir hareket kazandırmışlar. E, yine cephedeki e, bol miktarda kullanılan işte dikdörtgen efendim e, silmeler, e, bizim yine dönemin tipi olan Dolmabahçe'nin dış cephesinden İstanbul'daki e, bir takım yansımalar, bir takım etkilenmeler, refleksiyonlar e, sanat tarihi açısından. E, yine e, minarenin, e, kubbenin e, efendim oturduğu kasnak, sekizgen olan, oktogonal olan kasnak da yine e, İstanbul cami mimarlarından tanıdığımız e, bir kısım. Şu an gördüğümüz kısım son cemaat yerinin üç tane kubbesiyle ortadaki e, harim kısmının kubbesi, dörder tane kubbe görmekteyiz. Biraz da soğan başlı öndekiler, e, o da biraz kilise mimarisine gönderme. Bu tür örnekler de çok. Örneğin Büyükada'daki e, Çarşı Kilisesi'nde yine böyle bir soğan başlı e, kilise kulesi bulunmakta. Yine İzmir camilerinde sık görülen bir unsur bu. Demiştik ki programlarımız boyunca İzmir'de camileri, e, kiliseler, kiliseler camileri, sinagoglar camileri andırır demiştik. E, buradaki de yine o üslubun bir devamı. Devam edelim. <clears throat> Bir de bu cepheden, bu e, açıdan bakıldığında e, orta kısımdaki e, madalyon içindeki e, tabii ki Allah yazısı e, Arap harfleriyle ve etraftaki süsleme unsurlarıyla olan e, hareket cephedeki hem e, ağırbaşlı hem de oldukça hareketli bir e, süsleme, e, ne diyelim, dizaynı. Devam edelim. E, birazcık da mimarisi üzerine şu eklemeleri yapma gereği duydum. E, mihrap ve minber beyaz ve gri mermerden. Az sonra resimlerini göreceğiz. Minberde geometrik desenler ve bitki motiflerimiz bulunmakta. E, kubbesi on altı dilimde, bin sekiz dedim, çok özür dilerim, düzeltiyorum. Radyal bölmeli. Bu bölmelerin ve kubbenin merkezi e, kısımları bitki motifleriyle süslü. E, bölmelerin altında ikişer ikişer dizilmiş vitraj süslemeli küçük pencereler bulunmakta. Üst katında caminin dar ve işlemeli ve ahşap bir merdivenle çıkılan bir kısım bulunuyor. Az sonra merdiveni göreceğiz. Minarenin cami kitlesinin saçağına kadar yükselen sekizgen kaidesi e, nefti kesimi taş ve beyaz mermerle oluşturulmuş. Dikkat ediyorsak taş işçiliği caminin oldukça e, yoğun. Sekizgen kaide üzerine daire kesiti inşa edilmiş. E, bin dokuz yüz beş tarihli inşa kitabesi olan Salepçioğlu Camii minberi dışında e, İzmir'deki hiçbir tarihi minberin inşa ve e, onarım kitabesi yok. Sadece Salepçioğlu'nun minberinin e, kitabesi bulunmakta. E, fakat şöyle bir durum söz konusu, bin dokuz yüz yirmi yedi yılında çok ciddi bir deprem oluyor İzmir'de. Benim hatırımda kaldığı kadarıyla dört nokta dokuz ama çok ciddi hissediliyor.
E, bu dönem tabii e, minare yıkılıyor. O zaman Kazım Dirik İzmir valisi ve onun tarafından tekrar minare yaptırılıyor. E, dolayısıyla burada şeyde yanılmayalım. E, şu an önümüzdeki minare, çıkan minare geç Osmanlı dönemi tam anlamıyla değil. E, tekrar bin dokuz yüz yetmiş dörtte e, minare yıkılıp bin dokuz yüz seksen ikide tekrar inşa ediliyor. Bu arada onu da hatırlatayım, bin dokuz yüz yetmiş dört depremi bizim yaşadığımız son depremden önceki en büyük depremdi. Daha arada başka büyük deprem yok. Yani bizim yaşadığımız işte bundan birkaç sene önceki depremden bir evvelki deprem bin dokuz yüz yetmiş dörtte, ondan önceki bin dokuz yüz elli ikiydi, ondan önceki de bin dokuz yüz yirmi yediydi. Bunlar İzmir'in yirminci yüzyıl depremleri, yoğun İzmir'i efendim yoğun sarsmış olan depremler. iki bin on birde ise çok ciddi İzmir Ticaret Odası tarafından bir restorasyon çalışması yapıldı. Devam edelim. Evet, şimdi içeriden görelim. Kubbemizin içeriden görüntüsü bir çiçek gibi, değil mi? Çok güzel bir çiçek, renkler çok canlı, kalem işi çok çok yüksek bir efendim zenginlikte, bir kalitede. Yine mermerlerle olan efendim o diyaloğu, o kombinasyonları İstanbul'daki birçok camiyi hatırlatmakta. Mesela benim ilk aklıma gelen Küçük Ayasofya Camii'nin, ki o da kiliseden çevirme zaten, iç kısmını oldukça hatırlatan bir mimari unsur ve tabii ki pastel renkler, içeride kullanılan yeşil. Devam edelim. Ee, yine e, ara kısımlardaki bol süslemeler, hem geometrik olsun hem bitkisel olsun, altın yaldız, yaldızlarla süslenen silmeler, silmelerin içine yerleştirilmiş altın yaldızlar ve yine halife isimleri, peygamber isimleri, Allah'ın sıfatları, peygamberimizin sıfatları gibi bir takım unsurlar ve üst kattaki e, kadınlar mahfil kısmının tabii ki paravan e, demirlerinin üzerindeki e, geometrik üsluplar, e, bitkisel stilize üsluplar hepsi birbiriyle çok güzel kombine olmuş. Yani kalem işçisi e, içeride mermer işçisiyle, mimarıyla, e, efendim ustasıyla hepsi bir arada e, bir orkestra gibi e, bir e, efendim e, mimari ve sanat tarihi açısından estetik cümbüşü e, bize sunmuşlar. Ortak e, bir e, çalışma yapıp bundan aşağı yukarı yüz yirmi yüz otuz yıl önce. Devam edelim. <clears throat> Bir açıdan da böyle gösterdim. Demin üste baktık, şimdi artık mihraba bakıyoruz. Yanda minberimizi görüyoruz. Çok güzel. Dediğim gibi bir tane onda kitabemiz var. İzmir'de tektir bu kitabe. Bu açıdan bakılınca aslında iç kısmı kilise mimarisini andırmakta. Yani barok üslup özellikle bu kısımda da hakim. Hem dış cephedeki mimarlık unsurlarında, süsleme unsurlarında hem iç cephedeki süsleme unsurlarında. Dikkat edersek daha önceki programlarımıza konu olmuş olan bizim için Ayavukla Kilisesi'nin içini de hatırlatmakta iç unsurlar. En azından e, mimari e, e, dizayn açısından bize onu hatırlatmakta. Ve tabii içerideki o kemerlerle desteklenmiş olan böyle edikulayı andıran bölmeler, silmeler bizim için oldukça önemli. E, bu da yine on dokuzuncu yüzyıl sonu cami topografyası, cami düzeninin bir, bir karşımıza çıkan İzmir örneği. Ama İstanbul örnekleri tabii sayıca bir hayli fazla. İşte örnek Nusretiye Camii'nin bir takım eklemeleri İstanbul'da bugün Fındıklı'ya yakın olan ne diyelim Kabataş tarafındaki cami ya da işte Cihangir Camisi'nin iç kısmındaki yine bir takım uygulamalar hep bu İzmir'deki bu caminin iç kısmını andırmakta. Devam edelim. Bu açıdan bakıldığında da özellikle içerideki güneşin vurduğu kısımlarla hakikaten çok mistik bir atmosfer. Ortada tabii koca bir kandilimiz mevcut, cam aydınlatma aracımız mevcut. Etrafta ise sarı vitraylarla vurunca içeri güneş oldukça mistik bir hava kazandırılmış. Yine böyle bir hafif kilise atmosferini de andıran bir format. Devam edelim. Tabii altta ve üstte büyük pencereler, alttakiler e, efendim üsttekilerde de yine aynı şekil e, kubbe formlu pencerelerimiz mevcut. Bunlar üstte, alttakiler daha büyük, üsttekiler küçük ama İzmir'de zaten genel itibariyle böyle hem konutlarda hem camilerde hem kiliselerde büyük büyük pencereler, yaz mimarisi yoğun olan bir memleket. E, bu Salepçioğlu da bundan tabii payını almış. Yani bunu yapan usta mimar e, gayet konuya hakim, memlekete hakim, taş cinslerine hakim, estetiğe oldukça hakim olan bir kişi. Yani İzmir'in gerçek bir sanat eseri, gerçek bir sanat şaheseri Salepçioğlu Camii. Devam edelim. <clears throat> E, vitrayla, e, vitrayıyla karşımızda süslenmiş olan camıyla bir pencere görüntüsü. E, sarılar ve maviler ne kadar üslup olarak oturmuş değil mi? Küçük küçük camlarla birlikte. Eskiler böyleymiş. on dokuzuncu yüzyıl oldukça yaygın olan bir pencere türü. Çünkü biliyoruz ki saydam camın dışarıyı gören transparent camın çıkması ve bunun pencere camı olarak kullanılması oldukça geç bir uygulama. İnsanoğlu çok uzun yüzyıllar bu şekilde aydınlanmış. İçeriye direkt efendim gözükmemiş içeri kısmı. Sadece güneş ışığı girmiş ve özellikle sarı renk kullanılmış, mavi renk kullanılmış, yeşil renk kullanılmış camlarda, pencere camlarında. Bu da bundan nasibini almış. Yine boyları da camların da yine dönemin tipi. Çok büyük değiller. Bu yüzyılda bu şekilde. Devam edelim. <clears throat> Evet, içeriden tekrar bir görüntü. Bu sefer şeyimiz kıbleden bir görüntüyü görüyoruz. Efendim mihrabımızdan kıble tarafı. Yanlarda iki tane çok güzel saatimiz. O saatler beni hep etkilemiştir. Benim İzmir'e ilk geldiğimde gittiğim cami budur. iki bin dört senesi. Hep e, o saatler beni çok etkiledi. Yani caminin o atmosferiyle o saatlerin gidip gelmeleri böyle çok birbirine paralel. Gerçekten içeriye bir ruhaniyet kazandırmış iki tane öğe. Çok camiyle bağdaşan. Ee, zaten saat bir doğu kültürüne has, Türk İslam Arap kültürüne has olan bir öğedir. Burada da o çok güzel, e, burada cami içinde yerini tamamlamış, yerini doldurmuş bir unsur haline dönüşmüş. Yine üst kısımda dediğim gibi e, o e, arkatların arasında e, direk başlıkları da yine bize barok mimarisinin bir, ne diyelim, İzmir yansıması şekli. Devam edelim. Evet, şöyle e, bir de e, mihrabımızı görelim. Ee, yine perde şeklinde bir uygulamamız var. Yanda başlıklarımız, e, tekrar küçük sütunçelerimiz ikişer adet. Her köşede toplam dört adet. Ee, ve üst kısımda bir tabii alındığımız, alındığımızın ortasında çok güzel bir kitabemiz tekrar var ve duvarda e, yeşil üzerine oturtulmuş olan kalem işleri. Birbirinden güzel ranke frizleri ki bu da yine barok bir gönderme şekli. Barok'un İslam mimarisi, İslam cami mimarisine yansımış bir hali. on dokuzuncu yüzyılın tipi olan bir uygulama. Ee, efendim yanlardaki kalem uygulamaları da yine dönemin tipi ama bence sonraki dönemlerin restorasyonlarının izleri de burada hakim. Ee, tabii e, mihrabın içinde kullanılan mermer cinsi biraz daha farklı gördüğünüz üzere. Devam edelim. Bu bizim minberimiz. Demin söylediğim gibi kullanılan özel cins ahşabı da e, İzmir için biraz unik. Daha doğrusu karşıdaki kısım, minberin karşısındaki kısım da devam edelim. <clears throat> Ve minberimizin e, yukarı çıkan e, merdiven kısmımız bu seferki farklı bir e, yine ahşap kullanarak, ceviz kullanarak oluşturmuş olan döner merdiven şeklinde. Bu da İzmir'de e, çok fazla sık rastlamadığımız bir unsur. Devam edelim. Saatlerimizden bir tanesi, iki tane var toplam. Hemen mermer e, e, direğin yanındaki e, üzerleri hala Arap rakamları ile süslü. Devam edelim. Ve üst kısım. Bu tabi son cemaat yerinin üst kısmı, e, tavana, yani giriş kapısıyla e, ana giriş kapısı arasındaki, haremin giriş kapısı arasındaki kısım, e, dikdörtgen kısım. Üzerinde demin gösterdiğim üç tane küçük kubbe bulunmakta. Bunun içten yansımış hali. Bu kısım oldukça süslü. Oldukça yoğun süslü. E, yine yirminci yüzyılın tipi olan bir süsleme e, formatı var. on dokuzuncu yüzyılın sonu e, yaldızlarla, efendim beyaz bir zemin üzerine farklı farklı kalem işçilikleri. Devam edelim. Bir tane böyle tam resmini koymuş olmam lazım. Heh, şurada bir tane var. Gördüğünüz üzere bakınca e, geometriklikle birlikte bitkisel bezemeler e, farklı farklı renk ve farklı farklı doku uygulamalarıyla, ahşap doku uygulamaları ve tabii işin içine cam da girmiş, efendim bir takım renk uygulamaları da girmiş camın içinde, bu ışık uygulamaları derken karşımıza e, son derece mistik, son derece cami atmosferine uygun bir e, süsleme, bir dizayn çıkmış. Köşelerde yine e, farklı işte İslami motifleri e, kombine ederek tabii ki. Bu ustanın becerisiyle de alakalı, kombinasyon becerisiyle e, bana göre bir sanat tarihi şaheseri. Devam edelim.
İçeriden tekrar ben bir göstermek istedim bu ufak ayrıntılardan sonra farklı farklı açılardan ki caminin içini çok iyi algılayabilelim diye. Çünkü dediğim gibi özellikle iç dizaynda arkatlar ve arkatların başlıkları ve onların oturdukları direkler cami için çok dominant bir mimari üslup sunmakta. Devam edelim. Yine böyle bir açıyı görelim istedim. Demin bu açının tam tersini gördük. Efendim kıbleye doğru olan, mihraba doğru olan kısmı gördük. Burada giriş kapısına olan, mihra, harime giriş kapısını görmekteyiz. Dikkat edersek harim kısmımız kübik, kare planlı. Bir son cemaat yeri ile dikdörtgene dönüşüyor. Biraz daha büyüyor çünkü. Yoksa kendisi kare planlı, kübik bir plana sahip. Devam edelim. Yani vurgumuz tıpkı şeyde olduğu gibi, kubbemizde de olduğu gibi merkezi bir vurgu. Merkezi bir e, efendim e, oluşumun çevresinde bir takım e, ne diyelim e, arkatlar e, efendim ve e, işte kemerler oturtulmuş ve böyle bir dizayna girilmiş. Devam edelim. Evet. Şimdi barok izler, senin sorduğun soru Semra, ona cevap nelerdir? Onu bir, e, bir kere dile getiriyor olmamız lazım sanat tarihçi, arkeolog olarak. Şimdi zemin kat girişin iki tarafında çeşmelerin yanlarından barok, barok etkili kıvrık iki, e, o ikili olarak dizayn edilmiş merdiven düzeni e, ile bu fevkani avluya ulaşılması bir kere barok durum. Bu İzmir'de bunu daha önce seninle başka programlarda irdeledik. Atatürk Lisesi'nde buna benzer bir uygulama vardı biliyorsun içeride. Sonra Mithat Paşa Lisesi'nde buna benzer bir uygulama görmüştük hatırlarsan. İzmir'de yaygın olan bir durum bu. E, avlu tamamen mermer parkeyle kaplı. E, tabii bu caminin ön doğu ve batı tarafında devam etmekte. Avluda demir korkuluklara destek olan ve kırmızı taştan yapılan babalar bulunduğundan bahsetmiştim demin. Ee, <clears throat> aslında tabii e, bir takım camideki çizimlere baktığımız zaman e, bir takım piramidal e, sa- saç çatılar ve dökme demir sütunlu kısımlar gözükmekte. Bunları da aslında ana planda olmasa da e, buradaki mimarinin barok öğeleri içine dahil etmek mümkün. Hani işte e, demirlerini, özellikle e, bahçe demirlerini bunun içine dahil edebiliriz diye düşünüyorum. Gerçek çizimlerde olmasalar da. Devam edelim. <clears throat> Ee, dediğim gibi minaresinin iki kez yıkıldığını söyledim demin. Ee, ve tabii bu sırada e, bir takım ekstralar da yapılmış tabii bu süreçler içinde. Bir tanesi tabii tuvalet, şadırvan tabii ki.
Efendim, e, şadırvanın üzerine tekrar e, kiremit kaplı bir e, konstrüksiyon eklenmiş. Çeşmede bir takım değişikliklere gidilmiş falan. Dolayısıyla camimizde e, sonradan modern bir takım ufak tefek değişiklikler yapılmış. E, ama tabii bahçemiz yanda, podyumun dışında da oldukça geniş olarak karşımıza çıkmakta. Devam edelim. <clears throat> Evet, ben sunumumuzda yine Visit İzmir sayfasından, Kültür Envanteri sayfasından bir de birkaç hocamızın, özellikle bizim dokuz Eylül Üniversitesi Mimarlık Fakültesi bir hocamızın bir makalesinden yararlandım. Kendilerine burada o yararlı çalışmalarından dolayı teşekkür ediyorum. Ayrıca internete koydukları için teşekkür ediyorum. Çünkü herkes o çalışmalardan İzmir tarihi, sanat tarihi ve arkeolojisi adına istifade ediyor. Bu çok büyük bir hizmet İzmir için. Bir de gelecek programımızın herhalde anonsu var bu slayttan sonra. Ee, İnşallah haftaya Kemeraltı Camii'ni beraber işleyeceğiz on dört Ocak günü. Ee, onu da yine olabildiğince dilim döndüğünce farklı açılarıyla yansıtmaya çalışacağım.
Peki, çok teşekkür ederiz. otuz beşinci programımızda bugün Salepçioğlu Camisi'nin sanatsal yönüyle anlattık.
Ben teşekkür ediyorum. Evet.
Ve öyle bir yeşil, öyle bir turkuaz mavisi renk cümbüşü içerisinde siz öyle tarif ettiniz, bir çiçek gibi adeta dediniz. Gerçekten çiçek gibi e, harika bir tarihi yapıyla buluşturduk izleyicilerimizin. Çok teşekkür ederiz tekrar.
Estağfurullah.
Evet sevgili seyirciler, haftaya Tarihte Konak'ta bu kez Kemeraltı Camisi'nin tarihi, sanatsal ve sanat tarihi açısından değerlerini e, sizlerle buluşturmaya devam edeceğiz. Haftaya Salı günü saat on altıyı gösterdiğinde yeniden buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın.